Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 26 Nisan 2024 aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Regnum örgü koltuk olacak. Adet fiyatı 499 lira. Nirvana rattan koltuk Eko'da olacak. Fiyatı 399 lira. Bambu koltuk Eko olacak. Fiyatı 399 lira. Elektronik akıllı robot süpürge de geliyor arkadaşlar. Fiyatı 7999 lira. Arnica marka elektrikli ev süpürgesi de olacak. Fiyatı 2999 lira. Lange marka dikey elektrikli süpürge de gelecek. Fiyatı 999 lira. Airfrey cam yağ spreyi geliyor arkadaşlar. Fiyatı 89 lira. Kumtel marka dijital yağsız fritöz de olacak. Fiyatı 2099 lira. Kumtel marka cam set üstü ocak gelecek. Fiyatı 1999 lira. İki kapaklı 4 bölmeli ayakkabı dolabı geliyor. Beyaz renginde, fiyatı 1199 lira. Relax marka çelik termos olacak. Fiyatı 399 lira. House Pratik elektronik su pompası da olacak. Fiyatı 109 lira. Mozart marka tuval geliyor. 30'a 40 santim, fiyatı 69 lira. Mozart marka tuvalin 25'e 35 santimliği de geliyor. Fiyatı 59 lira. Mozart marka akrilik boya seti olacak. 6x22 mililitrelik, fiyatı 39,50. Mozart markasından devam ediyoruz. Puzzle yapıştırıcı geliyor. 250 mililitrelik, fiyatı 39,50. Mozart marka fırça seti de olacak. Üçlü paketi 39,50. Pijama takımı geliyor kadınlar için small, medium, large, x large bedenleri mevcut. Fiyatı 299 lira. Viskon pantolon da olacak kadınlar için small, medium, large, x large beden aralıklarıyla fiyatı 149 lira. Eşofman altı olacak erkekler için small, medium, large, x large kumaşı pike, fiyatı 145 lira. Kot pantolon olacak erkekler için x large bedeni mevcut, fiyatı 289 lira. Kot pantolonun kadınlar için olanı da gelecek, x large bedeni mevcut, fiyatı 189 lira. Devam etmeden önce tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Babyco tekli bebek body geliyor arkadaşlar. 3-12 ay aralığında beden aralığı, fiyatı 45,50. Ağız mendili geliyor, dörtlü paketi 25,50. Yakarlı marka banyo havlu seti olacak. 70'e 150 santim, 50'ye 80 santim ikili, fiyatı 149 lira. Calcido Home banyo paspas seti geliyor. 60'a 100, 50'ye 60 santim ikili adet, fiyatı 229 lira. Ayak havlusu da olacak 50'ye 70 santim, fiyatı 49,50. El havlusu olacak 30'a 50 santim, fiyatı 24,50. Yüz havlusu da olacak 50'ye 70 santim, fiyatı 55 lira. Monella çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez olacak 160'a 200 santim, fiyatı 235 lira. Monella marka tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez de olacak 100'e 200 santim, fiyatı 175 lira. Monella markasından devam ediyoruz. Sıvı geçirmez yastık alezi de geliyor 50'ye 70 santim, fiyatı 49,50. Baskılı minder gelecek 40'a 40 santim, fiyatı 49,50. Sporcu destek ürünleri gelecek arkadaşlar, adet fiyatı 50 lira. Fermuarlı sütyen filesi de olacak, fiyatı 34,50.
Havlu saç bonesi geliyor farklı renk seçenekleriyle, fiyatı 39,50. Dijitsu marka 50 inç UHD Google TV geliyor, fiyatı 10.999 lira. Senna markasından 32 inç HD Ready uydu alıcılı televizyonda olacak, fiyatı 4199 lira. Kumtel marka siyah cam ankastre set olacak, fiyatı 6799 lira. Ses ve görüntü aktarım cihazı geliyor arkadaşlar, fiyatı 299 lira. Polo Smart marka 3 metrelik HDMI kablo olacak, fiyatı 89 lira. Bluetooth spiker geliyor arkadaşlar, fiyatı 149 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık gelecek, fiyatı 349 lira. Polo Smart markasından devam ediyoruz. Saç düzleştiricisi de gelecek, fiyatı 299 lira. House Pratik TV arkası raf geliyor, fiyatı 119 lira. Yine House Pratik markasından TV arkası LED aydınlatma geliyor, fiyatı 159 lira. Hobby Life markasından kirli çamaşır sepeti geliyor, 58 litrelik, fiyatı 219 lira. Hobby Life çamaşır selesi 3 litrelik, fiyatı 99 lira. Tablet mop temizlik seti geliyor arkadaşlar, fiyatı 149 lira. 3 raflı üçgen köşelik olacak, fiyatı 109 lira. Çok amaçlı organizer sepet geliyor, fiyatı 429 lira. Okyanus Home markasından kare siyah yedekli lavabo kağıtlığı geliyor arkadaşlar, fiyatı 109 lira. Mr. Green markasından deterjan hazneli mop geliyor, fiyatı 419 lira. Çöp kovası da olacak 4 litrelik, fiyatı 149 lira. Yuvarlak banyo taburesi de geliyor, fiyatı 59 lira. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık geliyor, fiyatı 179 lira. 6 parça Okyanus Home markasından banyo seti olacak, fiyatı 549 lira. Benante marka balık figürlü fırçalık geliyor, fiyatı 99 lira. Benante marka balık figürlü sıvı sabunluk da olacak, fiyatı 99 lira. Kapı arkası askılık 99 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri gelecek, adet fiyatı 19,50. Mop yedek paspas ucu geliyor, adet fiyatı 26,50. İki katlı çekmeceli düzenleyici 149 lira. Saplı bölmeli düzenleyici sepet 39,50. Organizer çeşitleri 34,50. Okyanus Home markasından derin organizer 34,50. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri geliyor, adet fiyatı 15 lira. Vatuzlu kaydırmaz paspas 99 lira. Chef's Pro'dan krep tavası geliyor, 32 santimlik, fiyatı 189 lira. Benante marka desenli seramik pizza tabağı da olacak, 31 santimlik, fiyatı 109 lira. Benante marka çelik pipet geliyor arkadaşlar, dörtlü set fiyatı 55 lira. Glass in Love markasından cam ayaklı latte bardağı seti geliyor. Üçlü set fiyatı 99 lira. Cam kurabiyelik de olacak, 17'ye 26,5 santimlik, fiyatı 199 lira. Love marka boyalı Artemis meşrubat bardağı geliyor, 415 cc'lik, adet fiyatı 27,50. Glass in Love markasından altılı cam kupa seti geliyor, fiyatı 99 lira. Love Artemis şekerlik de olacak, fiyatı 55 lira. Love marka Artemis kase de olacak, 330 cc'lik, fiyatı 17,50.
Metal sepet 20'ye 20 santim, fiyatı 179 lira. Askı rayı da olacak 53 santimlik, fiyatı 129 lira. Colorina saklama kabı olacak 1350 cc'lik, adet fiyatı 59 lira. Colorina saklama kabının 720 cc'liği de olacak, adet fiyatı 39 lira. Colorina marka üçlü saklama kabı geliyor arkadaşlar, fiyatı 65 lira. Kek börek taşıma kabı geliyor farklı renk seçenekleriyle birlikte, adet fiyatı 55 lira. Mısır kovalı pipetli bardak gelecek, fiyatı 47,50. Hobby Life markasından kapaklı desenli pipetli bardak geliyor 500 mililitrelik, adet fiyatı 16,50. Hobby Life markasından desenli kahve bardağı da olacak 500 mililitrelik, adet fiyatı 12,50. Hobby Life markasından devam ediyoruz. Tekli ayakkabı rampası da olacak, adet fiyatı 17,50. Alcida Home mini ütü masası olacak 30'a 74 santimlik, fiyatı 219 lira. Ayakkabı kutusu geliyor kadın için, fiyatı 37,50. Ayakkabı kutusunun erkek için olanı da geliyor, fiyatı 47,50. Buzdolabı organizeri geliyor arkadaşlar. Şeffaf sepet, adet fiyatı 59 lira. Buzdolabı organizeri dik sepette olacak, fiyatı 49 lira. Plastik raf ünitesi geliyor arkadaşlar. 3 katlı, fiyatı 219 lira. Okyanus Son markasından ikili bisküvi kapaklı saklama kabı geliyor. Farklı renk seçenekleriyle birlikte fiyatı 55 lira. Son olarak Okyanus Son markasından metal bulaşıklık geliyor. Fiyatı 219 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.